Merhaba arkadaşlar dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım umarım beğenirsiniz tamam. Türkiye'nin çok izlenen izleyiciler tarafından tam not olmayı başaran emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerle sizlere sunmaya devam ediyorum umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle kariyede ekranlar mı? Yayın hayatı var var. Neler merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlık Yaman ve sehari başkanın sonu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu arkadaşlar. Hoşçakalın.